Başkomiserim, siz ne yapacaksınız emekli olduktan sonra?
Köfteci dükkanı açacağım.
<laughs> Ben daha demin ne dedim şimdi ya? Açarız bir köfteci şurada. Mis gibi. Bakarız keyfimize.
Yok Selim, şaka bir yana İzmir'e dönmek istiyorum.
Hayda, İzmir nereden çıktı şimdi ya?
Özledim Selim. Annemi özledim. Çocukluğumun geçtiği sokakları özledim. Havasını özledim, suyunu özledim.
E tamam o zaman. Atlar gideriz bir ara İzmir'e.
İşten başımızı kaldırabilirsek gideriz.
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede.
İstiklal Caddesi, Balo Sokak, Yusuf Otel'de bir kadın cesedi bulundu.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine yakınız. Hemen olay yerine intikal ediyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar.
Yani al sana bir psikopat daha. Bırakmıyorlar ki şöyle rahat rahat tantunimizi yiyelim.
Sen böyle diyorsan zavallı kadın ne yapsın? Cesedi kim bulmuş?
Resepsiyon görevlisi başkomiserim.
İhbarı yapan kim?
Resepsiyon görevlisi.
Tamam, sağ ol.
Adam buradan kaçmış olabilir başkomiserim.
Çevrede çok fazla mobese var. Bir şey yakalama şansımız yüksek.
Yani burası İstiklal, kalabalık. Biz nereden bulacağız bu adamı ya?
Önce bir kadının kimliğini bulalım da. Üzerinden kimlik çıktı mı?
Hayır başkomiserim. Ama bir telefon bulduk. Maktule ait olabilir.
Tamam, sağ ol.
Uzun zamandır gördüğüm en vahşi cinayet başkomiserim. Adam psikopatın tekiymiş.
%100 katılıyorum sana.
Adama ait bir şey bulabildiniz mi?
Somut bir şey bulamadık başkomiserim. Kan izlerinden bazıları adama ait olabilir. Ya da eğer tecavüz ettiyse adamın DNA'sını yakalama şansımız yüksek.
Parmak izi.
Çeşitli parmak izi örnekleri aldık. Ama kadına ya da odada daha önce kalmış herhangi birine ait olabilir.
Tamam, sen devam et. Şu resepsiyonistle bir konuşalım.
Cihan Gündüz, 31 yaşında, resepsiyon görevlisi.
Kapı açılmayınca yedek anahtarla açtım kapıyı. İçeri girince kadını o halde yatarken görünce hemen polise haber verdim.
Odaya niye gittin?
İçecek bir şeyler istemişlerdi. Onları bırakmaya gitmiştim.
Yalan atma lan.
Yok vallahi komiserim.
Oğlum bırak. Numara yapma. Sen saatlik kiralamıyor musun oğlum bu odaları?
Yok komiserim, bizde saatlik olmaz. Vallahi olmaz.
O zaman kimlik falan istemişsindir herhalde ha?
İstedim. Yani kimliklerinizi verin dedim ama çok yorgunuz, sabah hallederiz falan dediler.
<laughs> Salak mıyız lan biz? He? Anlamıyor muyuz oğlum? Sen millet iş tutsun diye oda kiralamıyor musun burada?
Yok komiserim, vallahi değil.
Yeter artık ama ha. Benim de sabrımı taşırdın. Bana bak. Otel hakkında yasal işlem yapılsın.
Emredersiniz başkomiserim.
Kadınla gelen adamı hatırlıyor musun?
Şöyle 30-35 yaşlarında esmer, atletik vücutlu bir adamdı.
Kıyafetini tarif edebilir misin?
Siyah, lacivert, yani koyu renk bir gömlek vardı üzerinde. Kot pantolon giymişti. Bir de şapka vardı kafasında.
Otelden çıkarken gördün mü adamı?
Hayır, görmedim komiserim.
Milyonların yaşadığı her büyük kentte olduğu gibi cinselliğin satın alınabildiği arka sokaklardan birinde yine her büyük kent polisinin alışık olduğu bir manzara. Yarı karanlık bir otel odasında yarı çıplak bir kadın, bir seks işçisi. Bazı şeyleri kabullenerek girdiği bu yerden ceset torbasında çıkacağını akıl edemediği muhakkak. Koli bandı ve kelepçeler pazarlığın bir parçası mıydı? Bedenindeki darbeler de onun izi mi? Yoksa önceden mi kalma? Saldırgan olayların ne kadarını planlamıştı, ne kadarı aniden gelişti? Kadın özel olarak aranarak bulunan bir hedef miydi? Yoksa rastlantı eseri ele geçen bir av mı?
Bu izlerin bazıları sanki daha önce olmuş gibi duruyor.
Doğru Orhan. Daha önce de değişik zamanlarda oluştuğunu tespit ettiğimiz çeşitli morluklar var vücudunda.
Tecavüze uğramış mı?
Hayır, tecavüz belirtisi yok. Ancak feci şekilde dövülmüş.
Peki nasıl öldürmüş?
Boğarak.